Yerden ceza alanımıza gol pozisyonu var. Avustralya öne geçti sevgili seyirciler. Topu ağlara gönderen McLaren 52. dakika. Golün gelişimi, tek vuruş. Çok etkili noktaya. Hani Aykut'un da yapacağı hiçbir şey yok. Tehlike geçmiş değil. Okay yükseldi geriye. Hava topu mücadelesi. Atağımız sürüyor. Hakan. Kaleye doğru mükemmel gol. Mükemmel gol Hakan Çalhanoğlu'ndan 54. dakika. Bitiriyor. Gerçekten müthiş vurmuş. Çok ihtiyaç duyduğumuz bir anda geldi bir de gol.
Çok çok, çünkü zaten iyi oynamıyoruz. Bir de panik var.
Halil solda. Okay kaleye baktı. Aşırtma vuruş, mükemmel gol.
Oo!
Harikulade bir gol atıyor. Muhteşem bir gol. Bu daha güzel gibi.
Vallahi müthiş bir gol bu.
Ustalık işi bir gol. Müthiş vurdu Okay. Ve milli takımımız 2-1'lik üstünlüğü yakaladı. Avustralya.